Hayat insana her yaşta, her safhada yeni şeyler öğretiyor. Mesela bir kitapta okumuştum. Birinin acısını paylaşmak kolay. Oraya gidersiniz, üzgün gibi durursunuz, başınızı öyle eğersiniz, olur biter. Bunun rolü olmaz. Yani çünkü herkesin üzgün olduğu yerde siz rol yapamazsınız. İster istemez yüzünüzde bir ciddiyet, gözlerinizde bir üzüntü oluşur. Bu kolay. Ama esas mesele kişi dostunun mutluluğunu paylaşabiliyor mu? Emin olun, mutluluğu paylaşmak zorluğu, acıyı paylaşmaktan çok daha zordur. Çünkü dostunuzun en mutlu gününde, en mutlu anında gözlerinizin içi güle güle ona eşlik edebilmeniz gerekiyor. İşte üzüntünün taklidi olur ama samimiyetin, gülmenin, mutluluğun sahtesi olmuyor. Yüzünüz her ne kadar gülse bile gözleriniz sizi ele verir. Şimdi nereden bu konuya geldim? Ben 30 yıldır Manavgat'ta oturuyorum. Birçok arkadaşım, tanıdığım, iş yaptığım, farklı dolaylı yollarla tanıştığım bir sürü insan oldu. Ve bunların içinde bazılarına bunlar benim iyi arkadaşlarım, bunlar benim dostlarım, bunlar benim can yoldaşım dediğiniz insanlar oluyor. Benim kitap yazdığımı bütün arkadaşlarım biliyor. Ve bir yazar için en önemli şey imza günü. Bu mutluluğu emin olun ancak tadan bilir. Ve bu mutlu gününde insan yanında kendisi gibi mutlu olabilen, sevinebilen, yanında olduğunu gösteren dostlar arar. Ben bu vesileyle tanıdığım, nazımın geçtiği, sevdiğim insanlara mesaj gönderdim. Fakat ne yazık ki bu mutlu günümü benimle paylaşma cesaretini gösteremeyen birçok arkadaşım oldu. Bu sadece dün için değil. Benim Manavgat'ta belki yaptığım 10. etkinlik. Kıyısından kenarından bir sefer gelip de görüp de yarım ağızla hayırlı olsun diyenler de oldu. Her seferinde ama her imzada istisnasız, istisnasız yanımda olan da oldu. Ve mazereti olan dostlarımız da oldu. Kiminin hastası oldu, kiminin cenazesi oldu, kimi şehir dışında oldu, kiminin ise önceden planlanmış bir programı oldu. Bunlar hepsini saygı duyuyorum. Ama en nihayetinde benim gönderdiğim davet mesajına bir nezaket gösterip insan bir cevap vermeli. Bu benim şahsi görüşüm. Buradan dost zannettiğim, arkadaşım zannettiğim, canım ciğerim zannettiğim birçok insana kırıldım. Ve emin olun gerçek dostluğu, gerçek arkadaşlığı bir kez daha gözden geçirme gereği duydum.
Başka yolda beni görünce o kankam, vay benim kankam, arkadaşım diyen birçok insan benim gönderdiğim davete icabet etmediği gibi bir mesajla bile karşılık veremedi. Ben gerçekten böyle dost istemiyorum. Bunlar benimle tanıdık insan kalsınlar ya. Ben bu mesajı birçok insana gönderdim. Bunlar içinde gelenler oldu. Gelemeyip de mazeretlerini bindiren dostlarımız da oldu. Onları tenzih ediyorum. Onların başımın üstünde yeri var. Ama duymazdan gelen, mesajı gelir gelmez silen, hiç okumayan birçok insan oldu. Bu beni gerçekten çok üzdü. Ha onlar gelmese ne oldu? Bir şey değişmedi. Ben dün kitap fuarında birçok insan geldi. Yeni yeni insanlar tanıdım. Yeni insanlarla görüştük. Eski dostlarımız, arkadaşlarımız geldi. Yazar arkadaşlarımla aynı ortamı paylaştık. Ben şahsım adına çok mutluyum. Herhangi bir eksiklik hissetmiyorum. Benim için gayet güzel oldu. Ama dediğim gibi bu kararı sadece bu imza günü sonrasında almıyorum. Bu uzun zamandır süregelen bir deneydi benim için. Dün son kez denemek istedim. Acaba gerçekten olur ya, ya belki gelirler ya. Belki gelirler, belki bu sefer gelirler. Kimse de yanlış anlamasın, bizim kimseden herhangi bir para pul istediğimiz yok. Ya bir imza günü demek zannetmeyin ki oraya gidince bir kitap almak zorundasınız falan değil. Siz oraya gidiyorsunuz, bizlerle sohbet ediyorsunuz, yan yana yanımızda oluyorsunuz, yanımızda olduğunuzu gösteriyorsunuz. Biz de size çay, kahve ikram ediyoruz, pasta, börek bir şeyler yiyoruz. Keyifli bir sohbet ediyoruz. Hepsi bu. Böyle yanımızda görmek istiyoruz. Daha fazla bir şey istemiyorum ben. Ben kimseye öyle bir aman aman gel illa benden kitap al falan demiyorum. Beni gerçekten tanıyan, o gerçekten dediğim yani samimiyetimi paylaşan, benimle dostluğunu paylaşan insanların benim parada gözüm olmadığını, parayla pulla işim olmadığını, paranın hayatımın öncelikleri arasında olmadığını hepsi bilir. Beni iyi tanıyan insanların hepsi bunu bilir. Ben bunu para için, pul için yapmıyorum. Ama dost zannettiğim insanları ne olacak? Yanımda görmek istiyorum. Bu benim en doğal hakkım. Eğer dost ise dostu yanında görmek benim en doğal hakkım. Değilse bunu öğrenmiş olayım. Bu vesileyle de bunu öğrenmiş oldum. Ha bu arkadaşlara küsecek miyim? Ben kimseyle küsmem. Sıkıntı yok. Ama o gereksiz yere kendimce yüklediğim anlamların hepsini boşaltırım. Benim için dost kelimesi ortadan kalkar. Normal bir arkadaş. Selam verdiğim, hiç gönül koymam. Yine güler yüzümü eksik etmem. Selam veririm, merhaba derim. Ama onun benim nezdimde benim için çok özel bir dost olmadığını bilirim. Beklentim olmaz. Bir daha da mesajla göndermem. Bir daha bu insanlara şuyum var, buyum var, sizi de aramızda görmek isterim, isteriz demem. Arkadaşlar ben bu mesajı dün toplu mesaj gönderdiğim herkese gönderiyorum. Lütfen gelip de beni yalnız bırakmayan, O imza gününe gelen dostlarımı tenzih ediyorum. Lütfen bunu üzerinize alınmayın. Ben gerçekten çok samimiyetine inandığım, dost zannettiğim birçok insana gönderdim. Bir mesaj bile göndermeyerek beni üzdüler, yalan yok. Ama şu anda çok rahatım. Ben de bu mesajı göndereceğim. Dinlerler mi, dinlemezler mi? Muhtemelen bunu da bir davet mesajı zannedip silen arkadaşlar da olabilir. Arkadaşlar diyorum artık çünkü onlar benim dostlarım falan değiller. Çok üzgünüm ama gerçekten içimden gelen bir şey ya. Ben artık bu yaştan sonra kimseye alttan alayım, kimseye şirin görüneyim, onun da kalbi kırılmasın, bu da üzülmesini ben geride bıraktım. Ben artık kim neyse ben de oyum. Kim ne kadarsa ben de o kadarım. Kimsenin hakkını yemem, kimseden bir adım geride kalmam. Bana bir adım gelene iki adım giderim. Ama bana bir adım gelmeyene bir santim bile gitmem. Bu kadar. Ben dediğim gibi dostum kesinlikle değiller bu sözünü ettiğim insanlar. Ben öyle zannediyormuşum. Sıradan arkadaşlar. Bu saatten sonra da ben gerçekten herhangi bir şeye de ben beklemiyorum. O sözünü ettiğim insanların da benim yani öyle bir özel günüm, şunun buyun gelmesinler. Ben istemiyorum. Bu saatten sonra ben istemiyorum. Çünkü ben bu mesajı çekerken illa da ya o insanlar üzülsün. Bir daha ben çünkü burada yaşadığım sürece bu imza günlerim her zaman olacak. Her zaman olacak. Bu insanlar gelsin işte ikincisinde beni yalnız bırak. Ben zaten yalnız değilim. Beni insanlar yalnız bırakmıyor. Manavgat'ın sağ olsun çok değerli insanları beni zaten hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Tanımadım, ben mahcup oluyorum. O kadar güzel insanlar kitaplarım hakkında, benim hakkımda o kadar güzel sözler ediyorlar ki ben çok mutlu oluyorum, gurur duyuyorum. Yani kimsenin eksikliğini de hissetmiyorum. Sadece bunu belirtmek istedim. Eğer bu mesajla kırılan insanlar varsa da kusura bakmasınlar. Kırılıyorlarsa vardır hakları. Var, benim hakkım vardır. Kırıldıklarını da ben artık önemsemiyorum. Çünkü arkadaşlar merhaba merhaba. Merhabadan öteye bir dostum olmaz. Açık ve net söylüyorum. Aslım olmaz. Benim mesajıma bile cevap veremeyecek kadar ben değersizsem benim için sen de aynı şekilde değersizsin. Şartlar ne olursa olsun. İstemiyorum. Bitti. Kalbim kırık değil, küs değilim, dargın değilim. Yarın bir yerde karşılaşırsak yine merhabalaşırız. Ama sadece merhabalaşırız. Benim içimde öyle çok şey olmaz. Bunu da açık yüreklilikle göğsümü gere gere söylüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.